İstanbul Maltepe'de yoğun kar yağışıyla birlikte aracın hakimiyetini kaybeden sürücü 50 metre sürüklenerek dereye uçtu. Kazada baba ve oğul yaralandı. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralıları görüntüleyen basın mensuplarına saldırdı. Kaza İstanbul Maltepe'de sabah saatlerinde meydana geldi. İddiaya göre otomobil sürücüsü Faik Okyay cadde üzerinde seyir halinde olduğu sırada yolda oluşan buzlanma sonucu direksiyon hakimiyetini kaybederek 50 metre sürüklendikten sonra Çamaşırcı Deresi'ne uçtu. Araç sürücüsü Faik Okyay ve oğlu Hasan Okyay kazada hafif yaralandı. İhbar üzerine olay yerine gelen itfaiye ve sağlık ekipleri dereye uçan aracı kurtarma çalışmaları başlatırken sağlık ekipleri ise yaralıları alarak ilk müdahale için ambulansa götürdü. Sağlık ekibi içerisinde yer alan görevlilerden biri ise yaralıları bir kenara bırakarak basın mensuplarının görüntü almasını engellemeye çalıştı.
Burayı almayın.
Ya çok biliyorsunuz ya.
Sen de çok biliyorsun. Alma kardeşim, istemiyorum ya. Allah Allah.
Niye saldırıyorsun kameraya ki?
Hanımefendi, biz işimizi yapıyoruz.
Herkes işini yapıyor burada. Niye kameraya saldırıyorsun ki?
Tamam, ben de işimi yapıyorum. İşime engel oluyorsun.
Siz yaralı ilgilenir misiniz efendim? Doğru, otomatik şey. Güzel abi, şey. Sıkıntı yok. Ne var abi?
Araba yukarıdan aşağı bir anda gelmeye başladı. İşte yavaş yavaş durmaya çalıştı ama duramadı. En son baktığımda da aşağı düşmüş idi. İki kişi var yaralı. Ambulans ekipleri de geldi. Bir an önce geldi. Yaralıları muayene ediyor.